Rüyada balık görmek ne demek? Onun yorumunu yapacağız arkadaşlar bu videomuzda. Rüyanızda balık gördüyseniz bir kısmet elde edeceksiniz demek. Beklenmedik bir anda elinize geçecek bir kısmet olabilir ya da iş başvurusunda falan bulunduysanız olumlu sonuç alacaksınız manasına da gelebilir. Yani balık her şekilde kısmettir. Karşınıza ya da elinize geçecek bir fırsattır. İşle alakalı, parayla alakalı. Para alacağınız zaman da, para geçeceği zaman da elinize aynı şekilde balık görebilirsiniz. Birçok balığı görmek kısmetinizin artacağı anlamına, nasibinizin genişleyeceği anlamına da gelir arkadaşlar. O yıl, o ay diyeyim, rüyayı gördüğünüz günden sonraki günlerde bereketinizin artacağı anlamına da gelir. Eğer balığı elinizden kaçırıyorsanız ya da balığı yakalayamıyorsanız o fırsat ya da o iş imkanını elde edemeyeceksiniz anlamına gelebilir. O fırsatı kaçıracaksınız ya da bir sorun yaşayacaksınız. Buna dikkat etmenize dair bir ipucu olarak algılayabilirsiniz rüyanızı arkadaşlar. Ama balık elinizdeyse, yakaladıysanız ya da size pişmiş bir şekilde sunuluyorsa yemek olarak nasiptir, kısmettir. Nasibinizin artacağı anlamına gelir ve kısmetinizi elde edeceksiniz. Size fırsatlar, önünüze yeni fırsatlar çıkacak anlamına gelir arkadaşlar. Balık rüyası kaçırmadığınız ya da elinizden alınmadığı sürece her daim iyiye yorulur.